Merhaba sevgili ruh kabilem. Gerçekliğin ontolojik durumu bir rüyanınkiyle aynıdır. Dün akşam gördüğünüz rüyayı düşünün ve kendinize o rüyanın ana fikri neydi diye sorun. Bu rüya nereye gitti? Neyden yapılmıştı? O rüya neyden yapıldıysa içinde bulunduğumuz gerçeklik de ondan yapılmıştır. Rüya malzemesi. İnsanlar bunu anlayamaz çünkü kafalarındaki paradigma olan bu kavramsal matrix onlara dün akşam rüyalarında gördüklerinin sadece beyinde bir aktivite olduğunu söyler. Bedenim dinlenirken nöronların uçuşması. Bu kesinlikle böyle değildir. Tamamen tersidir. Orada bir beyin yoktur. Beynin kendisi de bir rüyadır. O beyin nerededir? İşte içinde bulunduğun rüyanın içindedir. Yani dünya. Dünya nedir? Dünya bu rüyanın içindedir. Sizin kafanızdaki dünya şu an içinde bulunduğunuz rüyanın tam içindedir. Yani simülasyonun. Dünya budur işte. Siz uyurken gördüğünüz rüya, onlar sadece fiziksel dünyada algılamadığınız bir rüyadır. Fiziksel bedende yaşamazsınız. İnsanların kafasında bununla ilgili derin bir karmaşıklık vardır. Bu karmaşa uyuduğumuz zaman algıladığımız rüya dünyası ile uyanıkken algıladığımız rüya dünyasının farklı olduğunu düşündürtür bize. Aslında bir ayrım yoktur. Hepsi bir rüyadır. Ve gerçeklik bununla ilgilidir. Yaşam bilincin bir rüyasıdır. Doğduğunuz andan itibaren gözünüzün ekranından gördüğünüz yaşamınız bir rüyadır. Bunun farklı olduğunu algılamanızın sebebi uyurken gördüğünüz rüyalarınızı ayırmanızdır. Gerçekliği bir mekanik fiziksel sistem olarak görmeyi bırakmalısınız. Gerçeklik bir rüya makinesidir. Sadece bilinçtir. Tüm yaşam bilincinize yüklenmiş bir rüyadır.
Ve siz bu rüyadan dün akşam rüyanızdan uyandığınız gibi uyanabilirsiniz. Fiziksel bir şey yoktur. Tüm ekran zihninizin yansımasıdır. Rüya makinesi dediğimiz aslında ilahi sistem ne isterse hayal edebilir. Sonsuz bir hayal. İlahi sistem sizin gözünüzden yaşamı deneyimlemektedir. Şu an ve her an ilahi sistem sizin yaşamınızı da hayal ederken aynı anda Putin'in yaşamını da hayal edebilir. Sezar'ın yaşamını da, Atatürk'ün hayatını da. Şu anda Amazonlarda bir maymun olduğunu da hayal ediyor. Dünya üzerindeki tüm arıları da hayal ediyor. Trilyonlarca. Her biri de ayrıca bir hayal. Bir ağaç olduğunu da hayal ediyor. Evrendeki her ağacı şekliyle, dokusuyla, kokusuyla hayal ediyor. Başka bir gezegende belki yeni bir yaşam hayal etmeye başlıyor. Başka bir varlık türü. Hatta başka alternatif evrenler veya boyutlarda başka bir varlık da hayal ediyor. Üçüncü boyut olmayan, zaman olmayan, boyut olmayan gerçeklikler de hayal ediyor. Hepsi hayal. Gerçeklik bir hayal. Bilinç. Aynı anda tüm hayal edilebilecek hayallerin hayal edilmesi. Sonsuzluk da bu demektir. Şu anda olan şey bir hayaldir. Görebiliyor musunuz? Size hayalinizin içinden konuşuyorum. Neden beni yarattınız hayatınıza? Bir hayal içinde olduğunuza uyanın. Gerçeklik bu çünkü. Yaşamakla o kadar uğraşıyorsunuz ki bir rüyanın içinde olduğunuzu unuttunuz. Gece uykunuzdan uyanana kadar rüyada olduğunuzu anlamadığınız gibi. O zaman uyanıp başka bir rüyanın içine geçiyorsunuz sadece. Aynı şekilde bu rüyadan uyanmadığınız için rüyada olduğunuzun farkında değilsiniz. Çünkü korkularınızın çok gerçek olduğunu hissediyorsunuz. Gerçekten kaybedilen veya kazanılan bir şey olduğunu hissediyorsunuz. Ve yaşamakla meşgulken aslında tüm o aktivitenin o rüyaya gömülü olduğunu fark edemiyoruz.
Aslında yaşamınızın dün akşamki rüyadan bir farkı yok. Gece gördüğünüz rüyanın beynimizde olduğunu düşünmeniz, gece gördüğünüz rüyanın beyninizde olduğunu düşünmeniz asıl karmaşıklıktır. Evet, gece rüya görüyorsunuz ama aslında gündüz de rüya görüyorsunuz. Gece gördüğünüz rüyalar gündüz gördüklerinizin içinde değildir. Sadece iki farklı rüyadır onlar. Biri varken diğeri yok sadece. Yaşam da bilincin içindeki bir rüyadır sadece. <clears throat> Mesela gece rüyanızda çok fantastik şeyler görüyorsunuz. Sonra uyanıyorsunuz ve kendi kendinize diyorsunuz ki, nasıl bunun rüya olduğunu o zaman anlamadım. Maymunlarla uzayda uçuyordum mesela. O kadar çılgın şeyler gördüm ki bilmem lazımdı rüyada olduğumu. Çünkü insan beyni bir deneyim bitmeden onun ne olduğunu ayırt edemiyor. Eğer sadece bir yerde ise oradayken o insana gerçeklik gibi geliyor. Aynen bu içinde bulunduğumuz simülasyon gibi. Gerçeklik sizin zihninizde olanın ekranınıza yansıtılmasından başka bir şey değil yani. Rüyalar aslında gerçekten çok önemlidir ve gece gördüğünüz rüyaları çok ciddiye almanızı tavsiye ederim. Çünkü bu içinde yaşadığınızı düşündüğünüz uyanık rüya ile ilgili önemli varoluşsal bilgiler barındırır. Matrix'te hatalar görmeye başlarsınız. Çünkü o zaman bu dünya ile ilgili de daha çok şey fark edeceksiniz. Materyalist dünya kendini gerçek diye tanımlayıp rüyanın içini garip çılgın şeylerin beyinde oluştuğu bir şey olarak tanımlıyor. Sanki içinde bulunduğumuz hayat gerçekten fiziksel gibi. Rüyalar hakkında gördüğümüz bir şey var ki biz onları görürken çok gerçekçi görünüyorlar. Gerçek yaşam dediğimiz hayal gibi. Gerçek hayatı henüz terk etmediğiniz için bunun muhtemel olduğuna inanamıyorsunuz. Bunun gerçekçi hissettirmesi sizin için kanıt olamaz. Yani çünkü rüyalarınız da öyle.
Rüyalarınızda da gerçekçi hissediyorsunuz. Ancak çıkınca anlıyorsunuz. Rüyalarınızın kendi içinde tutarlı bir mantığı olmasına iyi bakın. Dünyanın içinde tutarlı devam eden bir konunun olması da onu gerçek yapmıyor. Bunu rüyanıza uyarladığınızda, çünkü onun da kendi içinde bir mantığı olacak. Rüyanızda bir ayı size saldırıyor ve siz de korkup ayıyı vuruyorsunuz. Gerçek olmayan bir alemde nasıl korkuyorsunuz? Siz rüya olan bir tüfekten, rüya olan bir kurşunla nasıl rüya olan bir ayıyı gözlerinden vuruyorsunuz? Ve rüya olan bu ayıyı öldürüyorsunuz. Bu bir rüya kurşun ise neden ayının içinden geçmiyor? Çünkü rüyanın da kendi içinde bir mantığı var. Bazılarınız fizik kurallarına uymayan rüyalar da görüyorum diyebilir. Doğru, ama rüyaların kendilerine özgü mantıkları var. O rüya için geçerli. Mesela diyelim ki yerçekimi olmayan bir gerçeklik görüyorsunuz. O zaman da o kural o rüya için geçerli. Kendi içinde tanımlanmış rüyalardır bunlar. Bir nevi sürekli başka simülasyonlara giriyoruz ve her simülasyonun kendi içinde yazılmış kodları, kuralları var. Bir filmde oynayan kişiler o filmde ciddi ciddi bir savaştan kaçıyorlar. Neden telaşlılar? Bir filmde olduklarını bilmiyorlar mı? Neden kötü adamla o kadar çok savaşıyorlar? Rüyanızda para çalarken yakalandığınızı düşünün. Utanıyorsunuz. Neden utanıyorsunuz? Rüyadasınız. Rüyada bile düşünüyorsunuz isminizi. Bir kapı kapalı, açamıyorsunuz. Neden içinden geçmiyorsunuz? Neden kapıyı aklınızla buharlaştırmıyorsunuz? Çünkü rüyaların da kendi içinde kuralları ve sınırları var. O rüyaya özgü. Mesela bir rüyada kalbinizi bir el çıkarıyor. Neden ölmüyorsunuz? O rüya için öyle işte. Bu gerçeklikte bilim, kanunlar hep bu gerçeklikler için tanımlanmış. Rüyanızda da bilim adamı olabilirsiniz. Ve bir bakarsınız uzaylı inceliyorsunuz.
Uzaylı sıvılarıyla dünya üzerinde karbon bazlı bir deneyler yapıyorsunuz. Ya da siz uzaylısınız. O rüya için o geçerli. Uyurken gördüğünüz rüyanızda gördüğünüz anne, baba, eş, çocuk, hayvan, çiçek, böcek hepsi sizsiniz. Aynı bu dünyadaki gibi. Zihninizin parçalara bölünüp dramalarınızı size geri yansıtması, farklı aynalarla. Size saldıran o ayı, o rüyada sizsiniz. Bu gerçeklikte de etkileşimde olduğunuz herkes sizsiniz. Fakat siz bunun farkında değilsiniz. Onu da uyanınca fark ediyorsunuz. Oradan çıkıp onların hepsi benim. Çünkü ben yaratıyorum. Bunu ancak çıkınca anlıyorsunuz. Şimdi Matrix'in içindeyken uyanma imkanı verildi bize. Uyanıp Matrix'ten yaşamımıza bir son vermeden herkesin kendimiz olduğunu görmemiz fırsatı. Şimdi uyuyan Matrix'in içindeki versiyonumuzdan bir üst seviyeye çıkabiliyoruz. Bunu bir kere anlamaya başladığınızda gördüğünüz her şeyin ve herkesin kendinizin yansımaları olduğu, kendinizin yansıması olduğu idrakı bir kere geldiğinde insanlara kızamıyorsunuz. Böyle bir evrende yaşamanız, yaşadığınız hayat, tüm yaşadıklarınız sizin zihninizin yansımasıdır. Bu bilimden başka bir şeydir. Bu bilinçte bir yükselme gerektirir. Bu gerçekliğin çok gerçekçi olması, sürekli hissettirmesi, o kadar korkusuyla, duygusuyla, acıyla çok çok gerçekçi hissettirmesi. Bu da sizi tamamen kandırıyor. Kafanızdaki tüm o olmazlar, olmalılar, aslalar, hepsi sizin kafanızdaki kalıplar. Hiçbiri gerçek değil. Gerçekliği çok hafife alıyor insanlar. Uyanıkken gördüğünüz bu rüyadan yaşarken uyandığınızda o zaman gerçekten bu rüyanın ne kadar güçlü bir yanılsama olduğunu görüyorsunuz.
Tüm gerçeklik benim uyumam için çalışıyordu ama ben uyandım bundan. Ben gerçeklikten uyanmamız, bu gerçeklikten uyanmamız çok mümkün. Ben yaptım. Birçok insan yaptı. Siz de yapabilirsiniz. Müthiş bir deneyim bu. Ama benim uyanış dediğime ölüm de diyenler oluyor. Çünkü tutunduğumuz paradigmalar o kadar büyük ki bu gerçeklikten çıkmayı sürekli görmezden geliyorsunuz. Bu yüzden uyanmak gerçekten çok zor. Nasıl uyanacaksınız? Bu rüyayı tamamen sorgulayarak ve kalıplarınızı bırakarak, doğru bildiklerinizden çıkarak, dualite olmayan bir alana geçerek, ölüme doğru giderek, benlikten, egodan geçerek, öbür tarafta ne olduğunu keşfederek. Bunun için birçok teknik var tabii. Öğretiyorum rehberliklerimde. Tüm yolculuğu birlikte yürüdüklerimiz var. Spiritüellik bu zaten. Spiritüellik yaşam dediğimiz bilincimizdeki rüyadan uyanmaktır. Uyanmanızın önündeki en büyük engel ise materyalist paradigmadır. Gerçekten sizin dışınızda fiziksel bir dünya olduğuna inanıyorsunuz. Ama ekranınızda gördüğünüz her şey sizin birer yansımanız. Bu yüzden dışarıdaki dünyada yaptığınız hiçbir şey, hiçbir çaba sonuç getirmiyor. Bunu güzelce bir düşünün. Şimdilik benden bu kadar. Eğer videolarımı seviyorsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.